Herkese tekrardan selamlar. Bugün 6800 lira ile 23.000 lira arasındaki monitörlere bakacağız. Ben videoyu 12 Şubat'ta çekiyorum. Uzun zamandır da bana hangi sistem için hangi monitörü alayım diye soruyordunuz. Monitör öneri videosu istiyordunuz. Ben de piyasayı şöyle bir araştırdım ve gerek monitörlerin incelemelerini okudum. Forumlardan, yani daha doğru bir tabirle kullanıcı deneyimlerini okudum. Ve gene arkadaşlar güvendiğim kurumlardan da monitörlerin detaylı incelemelerini okudum. RTINGS gibi yerlerden falan. Dolayısıyla bu incelemelere dayanarak bu monitörleri koydum ve tabii ki koymamdaki bir etken de piyasa fiyatlarıydı. Bugün burada monitörlerin teknik detaylarından bahsedeceğiz fakat her monitör kişiden kişiye göre değişebilir. Herkesin amacı farklı olabilir. Yani çünkü görüntü göreceli bir şeydir ve herkesin monitörü alma ve kullanma amacı farklı. O yüzden hani net bir şey çıkarmayın. Ben sadece size burada tavsiye vereceğim. Eğer benim anlattığım şeyler sizin alma amacınıza da uyuyorsa bu monitörleri tercih edebilirsiniz. Linklerin hepsini açıklamalar kısmına koyacağım. Videoda da bir timeline, zaman çizelgesi olacak. Oradan istediğiniz monitöre gidebilirsiniz. Monitörün modellerini ve kodlarını falan yazacağım oraya. Videoda herhangi bir şekilde sponsorluk falan yok. Monitörleri en ucuz hangi siteden bulduysam oradan koydum. Lafı fazla uzatmadan monitörleri anlatmaya geçelim. İlk monitörümüz KTC'nin H27T22C modeli. Şimdi bu monitörden bahsetmeden önce benim şunu söylemem lazım. Ben KTC'yi kullandım. Hala aktif olarak da ikinci monitör olarak kullanıyorum bir yıldır neredeyse. Arkadaşlar ben KTC'nin H27T22 isimli bir ofis monitörünü kullanmıştım. Ve Asus ROG monitör inceleme videosunda da bahsettiğim üzere o monitörle oyun tarafı için konuşuyorum. Çok iyi deneyimlerim yok, ne yalan söyleyeyim. Fakat dediğim gibi benim aldığım monitör ofis monitörüydü. Şu an ekranda gördüğünüz monitör ise bir gaming monitör. 1440p 180 Hz bir monitör. 1 ms de GTG, yani piksellerin griden griye geçiş süresini temsil eden bir gecikmesi var. Benim kullandığım monitör 8 ms olduğu için ben onun oyunlarda ghosting yapmasından şikayet ediyordum. Ama 8 milisaniye monitörlerin zaten hepsi ghosting yapıyor. Her neyse, IPS bir monitör bu arkadaşlar. Ve fiyatı da gayet uygun. 6899 lira. Herhalde piyasada bulacağınız en ucuz 1440p 180 Hz monitörlerden biri kendisi. HDMI ve DisplayPort desteği var. İçinden DisplayPort kablosu çıkıyor. Mutlaka DisplayPort'ta kullanın. Çünkü bazen DisplayPort'ta kullanmadığınız zaman buradaki yazan Hertz değerlerine Windows'un ayarlar kısmından ulaşamıyorsunuz. Monitör 120 Hz'de, 144 Hz'de falan çalışıyor. Bu özellikle 360 Hz gibi çok yüksek yenileme hızlarına çıkan monitörlerde daha fazla göze batmaya başlıyor. HDMI ile falan kullanınca çünkü tam ekran yenileme hızını alamıyorsunuz. Onun haricinde ekranın parlaklığına bakacağımız zaman 300 nit bir parlaklığı var. HDR10'da destekliyor. Bu fasafiso HDR10 dediğimiz şey. Gerçek HDR, HDR 600'den sonra başlar. Ve herhangi bir şekilde zaten donanımsal HDR sertifikası da yok. HDR 400, HDR 600, HDR 1000 gibi bir sertifikası yok. Sadece HDR içerikleri izlersiniz arkadaşlar. O kadar. Ya zaten bu fiyatta daha fazla da bir şey beklemiyorum. True 8 bit bir paneli var. 6 bit artı FRC değil. True 8 bit olması güzel. 16.8 milyon renk gösterebiliyor arkadaşlar direkt kendisi. 1 ms GTG değerinden bahsetmiştik. Onun haricinde standı yanlış bilmiyorsam arkadaşlar metal, kullanan arkadaşlar varsa yazarsa sevinirim. Yani standı benim kullandığım KTC'ye göre daha iyi. G-Sync Compatible ve FreeSync Desteği de var arkadaşlar. Yani AMD veya Nvidia ekran kartlarınız varsa monitörün OSD menüsü üstünden Sync teknolojilerini aktif hale getirebilirsiniz. Bu arada monitörün OSD menüsü cidden sade. Onu söyleyeyim hani. Kendim kullandığım için söylüyorum. Monitörün OSD menüsü sade. Aynı zamanda Türkçe desteği de var. Onun haricinde diyebileceğimiz çok bir şey yok. İşte kullanılan IPS panel Fast IPS ghosting'in engellenmesi için. Bir miktar tabii ki ghosting yapacaktır. Hiç yapmayacak demiyoruz ama tabii ki 8 milisaniyedeki monitörler kadar da abartı bir ghosting yapmayacaktır. Onun haricinde buradaki kişilerin kullanıcı deneyimlerini okursanız sevinirim. Hani burada yazan yazıyor. Mesela bu arkadaş üründe 2 adet ölü piksel çıkmış demiş. Ölü piksel bir sıkıntı değildir arkadaşlar. Üretimde hata olabilir. Bugün en pahalı monitör de alsanız, en ucuz monitör de alsanız ölü piksel çıkabilir. O zaman iade edebilirsiniz. Çünkü ayıplı mal satılmış oluyor. Dediğim gibi buradaki incelemeleri okuyabilirsiniz. Yani zaten bu fiyata da alabileceğiniz en iyi 1440p monitörlerden biri olduğunu söyleyebilirim rahatlıkla. Diğer monitörümüz Dell'in Alienware AW2525HM monitörü. Bu monitörün internette çeşitli basın kuruluşlarınca, yani teknoloji kuruluşlarınca incelemesini bulabilirsiniz. Monitöre baktığımız zaman 1080p çözünürlükle beraber geliyor. 320 Hz bir yenileme hızımız var ve burada da gördüğünüz gibi 24.5 inç ile beraber geliyor. Birçok inceleme arkadaşlar bunun 25 inç monitörlerle benzer büyüklükte olduğunu yazmış. Ve şunu da söyleyeyim, 1080p çözünürlük için en ideal inç değeri arkadaşlar 24 veya 25 inç veya 23.8 inç. Genel olarak 27 inç ve üzerine çıktığınız zaman ekrandaki pikselleri bariz bir şekilde monitörde görebiliyorsunuz. Özellikle monitöre yakından bakarsanız. Dolayısıyla 1080p çözünürlük için gayet ideal bir boyutta olduğunu söyleyebiliriz ekranın. Onun haricinde baktığımız zaman 0.5 milisaniye bir gecikme değeri var. Bunun GTG olduğunu söyleyebiliriz. Adaptive Sync desteği var. Dolayısıyla hem AMD hem de Nvidia ekran kartı için Sync teknolojilerini aktif hale getirebiliyorsunuz. FreeSync Premium Pro'da destekliyor arkadaşlar bu arada. Gelişmiş FreeSync desteği var. Gene G-Sync desteği de var. Merak edenler için PlayStation 5, Xbox'ta oyun oynayacağım falan diyorsanız konsolun VRR desteği de gene var arkadaşlar. Onun haricinde portlarına bakacağımız zaman iki tane HDMI, bir tane de DisplayPort görüyoruz. Monitörün parlaklığına bakacağımız zaman 400 nit bir parlaklığı var standart olarak gelen. 400 nit olması cidden güzel bu fiyata. Bu arada arkadaşlar gene söyleyeyim, HDR arkadaşlar bu monitörlerde zayıf. Tercih edilebilir. Bu arada renk gamut tarafına tekrar döneceğim. %94 DCI-P3 renk gamutu, %99'da sRGB kapsıyor. Fakat şöyle söyleyeceğim. Bunu arkadaşlar sadece markanın kendi içindeki panelleriyle kıyaslayın. Yani Dell'in sattığı monitörler arasında kıyaslayın. Hatta şöyle söyleyeyim. Bu renk gamut değerleri panel üreticisinden panel üreticisine de farklılık gösterebiliyor. Bugün siz sanıyor musunuz MSI veya Asus kendi panellerini üretiyor? Yok öyle bir şey. Farklı panel üreticilerinden alıp paneli kendi kasalarına entegre ediyorlar. Mesela sRGB ve DCI-P3 renk gamutlarını söylüyorum ya, onu sadece Dell'in monitörleri arasında kıyaslayın. Gidip KTC ile MSI ile Asus'la kıyaslamayın. Aynı şeyi MSI için de söylerim. MSI'nin yazdığı sRGB renk gamutu ve DCI-P3 renk gamutu yüzdelerini gene MSI monitörler arasında kıyaslayın. Böylece daha sağlıklı bir kıyaslama Yapabilmiş olursunuz arkadaşlar. Bunu da burada belirtmek istiyorum. Onun haricinde yani 1080p çözünürlük, özellikle CS Valorant gibi oyunlar oynuyorsanız bu monitörü tercih etmenizi öneririm. Çünkü bu fiyata gene 2K yani 1440p çözünürlüğüne sahip monitörler de var 9000 liraya. Onlardan ben koymadım. Neden koymadım? CS Valorant tarafı için oynayanlar genel olarak 320 Hz gibi yüksek tazeleme hızlarında oynamak istiyorlar. Bu oyunlardan yüksek FPS aldıkları için. O yüzden bu monitörü koydum. Yoksa MSI'nin de gene 9000 liraya 1440p çözünürlükte gene IPS panele sahip monitörleri var. KTC almak istemiyorsanız o monitörlere de bakabilirsiniz. Gene arkadaşlar monitörün OSD menüsünden bahsedecek olursak güzel arayüzlü bir OSD menüsü var. Neyin nerede olduğu belli. Yani kullanıcı açısından gene güzel olduğunu söyleyebilirim OSD menüsünün de. Diğer monitöre geldiğimiz zaman Gigabyte'ın M27 Q2 QD monitörünü koydum. Şimdi bu monitör arkadaşlar bence fiyat olarak rakipsiz bir monitör ve içinde barındırdığı teknoloji yüzünden. Bu monitörün en albenili kısmını söyleyeyim, Quantum Dot barındırması. LED panelinin önüne bir de Quantum Dot gelmiş ve bu sayede arkadaşlar renkler çok daha canlı oluyor. Hatta size şöyle söyleyeyim, %99 DCI-P3 renk gamutu ve %150 sRGB renk gamutunu arkadaşlar monitör kapsıyor. Bu Quantum Dot sayesinde olan bir şey. Değerler o yüzden bu kadar yüksek. Yani bu fiyata nereden bakarsanız bakın Quantum Dot'lı bir monitör bulmanız çok zor. 210 Hz demiş ama yalan. Yani 210 Hz'e overclock olabiliyor. Monitörün kendisi safkan 200 Hz arkadaşlar. Gene OSD menüsü üstünden ayarlayabiliyorsunuz bu overclock olayını ama siz 200 Hz gibi düşün. 1440p 200 Hz bir monitör arkadaşlar kendisi. 1ms gene GTG değeri var. Ekrana bakacağımız zaman parlaklık tarafında 350 nit standart bir parlaklık var. Burada arkadaşlar donanımsal olarak HDR 400 sertifikasını almış monitör. HDR 400 sertifikası ne demek? Bu monitör bölgesel olarak ve anlık olarak 400 nite kadar çıkabiliyor. Örneğin HDR bir içerik izliyorsunuz. Güneş var diyelim mesela izlediğiniz şeyde. Anlık olarak işte 400 nite kadar çıkabiliyor arkadaşlar ama standart kullanımda 350 nit maksimum bir parlaklık var. Tekrardan diyorum, HDR 600'den sonra başlıyor. Bu yerel karartma falan 400'de arkadaşlar yok. Yani local dimming dediğimiz şey HDR 400 tarafında yok. Onlar HDR 600 ve HDR 1000'de başlıyor. O yüzden tekrardan diyorum, gerçek HDR HDR 600'den sonra başlıyor. Hatta HDR sadece başlı başına bir videonun konusu bile olabilir. Her neyse, onun haricinde bakacağımız zaman şurada gördüğünüz gibi 10 bit yazıyor fakat True 10 bit değil, 8 bit artı FRC ile 10 bit oluyor. True 8 bit monitörlere göre daha iyi bir monitör olduğunu söyleyebiliriz renk derinliği anlamından. Onun haricinde bahsedeceğimiz ne var? G-Sync ve FreeSync desteklerinden bahsedelim gene. Monitörümüz hem G-Sync compatible hem de FreeSync desteğine sahip arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam FreeSync Premium Pro desteği de var yani FreeSync olarak. Ekrana şu an ben doğrusunu yazarım. Bakın burada daha demin gösterdiğim DCI-P3 ve sRGB renk gamutlarını yazmışlar. Hatta overclock olayını da buraya yazmışlar 210 Hz diye. Quantum Dot'ı da gene buraya yazmışlar. 1ms gtg'yi de gene buraya yazmışlar. Tercih edilebilir güzel monitörlerden biri. Portlarına da şuradan baktığımız zaman iki tane HDMI, bir tane display, bir tane Type-C portu ve iki tane de USB 3.0 portu var. İki tane USB 3.0 portunun olması takdir edilesi, çünkü 20 bin liralık, 30 bin liralık monitörlerde bile USB portu bazen olmayabiliyor. USB portunun olması cidden güzel arkadaşlar. Birçoğunuzun işine de yarayacağını düşünüyorum ben. Onun haricinde monitörün gecikme testi de var elimde. Gecikme testini de şu an ekrana koyarım. Ben yapmadım tabii ki, internetten buldum. Gecikme testini de ekrana koyarım. Tecrübeli kişiler yorum yaparsa sevinirim ama benim gördüğüm kadarıyla çok bir sıkıntı yok. Hani öyle ghosting falan yapacak bir monitör zaten değil. Zaten kendisi Super Speed IPS panel kullanıyor. Hızlı bir IPS panel kullanıyor. Yani kesinlikle bu fiyata tercih edilebilecek bir monitör olduğunu söyleyebilirim ki tercih edilmesinin en büyük sebebi de Quantum Dot'a sahip olması. Yani bu fiyata hiçbir monitörde Quantum Dot göremezsiniz siz. Diğer monitörümüz Gigabyte'ın M27 UP modeli. Dual moda sahip bir monitör. Yani ne demek bu? Arkadaşlar, monitör safkan 4K fakat yazılımla 320 Hz'e de düşürebiliyorsunuz, yani OSD menüsü üstünden. Panele baktığımız zaman gene IPS 4K 160 Hz modu var. Full HD'de de 320 Hz'de çalışabiliyor monitör ama dediğim gibi panel 4K. Bu arada bazılarınız soruyor, monitörü 2K 1440p'de düşürebilir miyim? Hayır arkadaşlar, düşüremezsiniz. Full HD veya 4K'nın dışında zaten kullanılınca her monitör için geçerli bu. Yani safkan panelin dışında kullanılınca görüntüde bozulma olabiliyor. Yazılarda özellikle bozulma olabiliyor ve ekranda çamurlaşma olabiliyor hamiyane bir tabirle. Yani bu tip şeyler olabiliyor. Dolayısıyla siz önemli ölçüde monitörün orijinal çözünürlüğünde kullanmaya çalışın. Bu monitörün arkadaşlar hem 4K hem de Full HD desteği olduğu için, direkt OSD olarak fabrika çıkışı olarak desteği olduğu için iki çözünürlükte de herhangi bir şekilde bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Özellikle bu monitörü şu yüzden koydum. Siz hem arkadaşlar ekran kartınız güçlüdür, hikayeli oyun oynuyorsunuzdur. Hikayeli oyunu 4K yüksek çözünürlükte oynamak daha mantıklı. Hem de CS, Valorant gibi gene rekabetçi oyunları yüksek FPS'te oynayacağınız için ekran kartınız ve işlemciniz gene güçlü olduğu için o zaman gene Full HD'ye sahip bir panele muhtaçsınız. Yani yüksek yenileme hızına muhtaçsınız. CS Valorant'ı da şimdi yalan söylemeyelim birbirimize. Hiç kimse gidip de 4K'da oynamıyor rekabetçi oyunları. Herkes 1080p'de, hatta 900p'de falan oynayan manyaklar da var. Dolayısıyla bunlar bu monitörü gene tercih edebilir yani. Yani çift modu olan bir monitör kendisi. IPS panele sahip olduğunu zaten söyledik. Onun haricinde baktığımız zaman burada Quantum Dot falan yok. Bu normal bir IPS monitör. Hani Gigabyte diye bunda da Quantum Dot olduğunu falan zannetmeyin. 350 nit bir parlaklığımız var. Gene HDR 400 sertifikası var. Renk gamut tarafına baktığımız zaman %95 DCI-P3 renk gamutunu destekliyor ve %125'de sRGB destekliyor. Kendisinin arkadaşlar gene Type-C portu var. Merak edenler için burada arkadaşlar Power Delivery özelliği var. 18 Watt'a kadar Power Delivery özelliği var. Yani Type-C portu üstünden de telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Aynı zamanda gene Type-C port, DisplayPort alt modu desteklediği için gene Type-C üstünden de eğer doğru hıza sahip bir kablonuz varsa direkt Type-C üstünden de monitöre görüntü aktarımı yapabiliyorsunuz. Şuna da değinelim. Bu monitörde hoparlör var. Hani kullanır mısınız bilmiyorum. Hani çoğunuz kulaklıkla kullanıyor. Yani söyleyelim. Var olduğunu söyleyelim. Daha deminki portlar burada var. Bu arada arkadaşlar gene burada da USB portlarımız var. Burası gene güzel. Onun haricinde gene söylemeyi unuttum ama gene G-Sync ve FreeSync Premium desteği de arkadaşlar var. Sync teknolojilerinin ikisini de kullanabiliyorsunuz. Tilt, yükseklik ve pan ayarına falan hiç girmedim. Neden girmedim derseniz arkadaşlar internetten 1000-2000 liraya bir tane monitör kolu alıp masanıza veya ne bileyim işte duvara falan sabitlenen versiyonunu alırsınız. Monitörü istediğiniz gibi hareket ettirebiliyorsunuz özgürce. Son monitörümüz MSI'nin MAG 274 UPDF modeli. Bu monitörün hepsinden bir farklı özelliği var. Burada gördüğünüz tüm monitörler arkadaşlar LED monitörde. Hani Quantum Dot paneli de sayalım bunu gene çünkü bu da LED. Çünkü Quantum Dot zaten LED'in önüne gelen bir şey. Bunu aslında koymayacaktım video çünkü hepsi LED arkadaşlar. Şimdi mini LED çok fazla anlatmamız lazım. O yüzden sadece şunu söyleyeceğim. Bu monitörün arkadaşlar RTINGS'te çok detaylı şekilde incelemesi var. Aynı şekilde YouTube'da da detaylı incelemeleri var. Eğer almak istiyorsanız oradan karar verebilirsiniz. Gene Türk forumlarında birisi bu monitörü alıp kullanıcı deneyimlerini paylaşmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam Tek Olay veya Technopat Sosyal olması lazım. İkisinden birinde. Bu monitörün stoğu bu arada çok az geliyor. Bir hafta öncesine kadar bu monitöre ben bakmıştım. Stoğu falan hiçbir yerde yoktu. Gene arkadaşlar dual frame yani dual moda sahip bir monitör. Hem 4K 160 Hz desteği var hem de 320 Hz Full HD 1080p'de kullanabiliyorsunuz. Onun haricinde 0.5 milisaniye bir gecikmesi var. HDR 1000'i destekliyor arkadaşlar. Yani HDR 1000 sertifikası var. Gerçek HDR var. Fakat bu monitörün lokal dimming kısmında çok iyi olmadığına dair şeyler okudum inceleme kısmında. Yani yerel karartma özelliği çok çok iyi değil. Hani HDR 1000'e sahip olmasına rağmen monitörün tamam parlaklığı falan süper, orası ayrı. Zaten daha deminki monitörlerin hepsinden ayrı bir klasmanda. Yani mini LED'e göre fiyatı da uygun gibi geldi. Eğer OLED'in burn-in olayıyla, yanma olayıyla uğraşmak istemiyorsanız mini LED kesinlikle tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi zaten çok detaylı incelemesini yapan kuruluşlar da var bu monitörün. Oralardan satın alma tercihinize göre karar verebilirsiniz. Hani yarı profesyonel tasarım yapıyorsanız ve YouTube'a içerik falan üretiyorsanız, aynı zamanda gene oyun odaklı da bir monitör almak istiyorsanız, yani hepsi bir arada bir monitör almak istiyorsanız tercih edebilirsiniz. Renk gamutlarını da söyleyeyim, hani kapladıkları renk gamutlarını %100 Adobe RGB kapsıyor, %98 DCI-P3 renk gamutunu kapsıyor, %143'te sRGB kapsıyor. Merak edenler için 10 bit bu monitör fakat 8 bit artı FRC, yani True 10 bit değil. Onun haricinde gene Type-C portu var. Type-C portu üstünde de gene yanlış hatırlamıyorsam 18 Watt'a kadar arkadaşlar güç aktarımı yapabiliyorsunuz ve ekrana gene doğru kabloya sahipseniz Type-C üstünden görüntü aktarımı da yapabiliyorsunuz. Yani dolayısıyla incelemeni okuyup tercih edip etmeme konusunda karar verebilirsiniz. Kendimi tekrarlayacağım ama söyleyeyim dedim. Bugünkü video bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi bu bütçeye kadar bunlara bakabilirsiniz. Onun haricinde mesela listeye koymadığım monitörler de var. Mesela buradaki 4K dual frame monitör almak yerine kiminiz sadece 4K monitör almak ister. O zaman Asus ROG'un XG27 UCS monitörünü size önerebilirim. O da gene güzel bir monitördür. Fakat hani dual frame'e sahip bir monitör varken neden sadece 4K bir monitör alacağınız orası da tartışılır. Hani markaya ön yargınız falan varsa Gigabyte gibi bir markalara, o zaman Asus'ta alabilirsiniz ki Ki tekrar diyorum, bu markaların hiçbiri kendi panelini kendi üretmiyor. Hepsi panelini zaten dışarıdan alıyor. Yani kendi kasasına entegre ediyor. Öyle de söyleyebilirim. Yani dolayısıyla çok da alternatifli bir video olabilirdi. Fakat fiyatlarına göre fiyat performans anlamında bu monitörleri geçecek monitör yok. Özellikle listedeki Quantum Dot'a sahip olan bu monitör benim favorim oldu. Fiyatına göre bence gayet iyi bir monitör. Kesinlikle de bence tercih edilebilir. Sizin de önereceğiniz veya bu listeden kullandığınız monitörler varsa yorumlar kısmına kullanıcı deneyimlerinizi aktarırsanız sevinirim. Sonuç itibariyle monitör tarafında ne kadar kullanıcı deneyimlerini okursak o kadar satın alma kararımız basitleştiriyor ve gene satın alma kararımızı minimuma indiriyor bu kararı verme sürecimizi. Yani dolayısıyla bu monitörlerden birini kullanıyorsanız birkaç dakikanızı ayırıp yorumlarınızı ve düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. Tekrardan izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.